Sevgili gençler selamlar, sevgiler. %100 ÖSYM çalışma programımız sayı kesir problemleriyle devam ediyor. Şimdiki çözeceğimiz testimizin konu başlığı diyalog soruları. ÖSYM diyalog sorularını da çok seviyor. ÖSYM'nin sorabileceği ve geçmişte sorduğu soru mantığı, soru tiplerinden biridir. Hazırsak başlıyoruz. Soru 1. Babası Salih'e yünlü çoraplardan tek fiyat kampanyasından 5 adet yünlü çorap almıştır. Şöyle yapayım, hepimiz görelim. Evet. Ancak yünlü çorap Salih'e kaşıntı yaptığından dolayı Salih bunlar yerine başka çoraplar almak için mağazaya gider ve satıcıyla arasında şu konuşma geçer. Salih: merhabalar, bu çorapları değiştirmek istiyorum. Bunlar yerine ne alabilirim? Satıcı: merhabalar. Efendim, bu çorapların parasıyla 4 tane termal çorap alabilirsiniz. Ha, babası bir kere bu vatandaşa ne almıştı? 5 tane yünlü çorap almıştı. O paraya 4 tane termal çorap. Yünlü çorabı Y ile, termal çorabı T ile gösterdim. Devam edelim. Salih, benim 4 tane termal çoraba ihtiyacım yok. 2 tane termal, 3 tane pamuklu çorap almak istiyorum. O halde üzerine para ödemenize gerek yok. O zaman 5 tane yünlü, 4 tane termale eşitti. Satıcı böyle teklif etmişti. Ama Salih de başka bir şey teklif etti. Dedi ki 4 tane termal istemiyorum. Bana onun yerine 2 tane termal, 3 tane pamuklu verseniz para öder miyim? Hayır, ona da ödemezmiş. Üzerine para ödemenize gerek yok. Arkadaşlar şu iki eşitliği kullanarak bak dikkat et. Şu ikisini. 4 termal, 2 termal artı 3 pamukluysa bu tarafa alırsam 2 termal 3 pamuklu demek değil mi? 5 yün çorap. 5 yün çorap 4 termale eşitti. 2 termalde 3 pamuklu eşitti. Bunların üçünü de birbirine eşitleyeceğim. Hatta ben tutup arkadaşlar şurayı şöyle 2 ile genişleteyim. 2 ile genişletirsem 4 tane termal 6 tane pamuklu mu demek? Yani 5 tane yün. Öyle değil mi? 5 tane yün çorap. Ne eşit? 4 tane termal çoraba. O da 6 tane pamuklu çoraba eşit oldu mu? 5, 4 ve 6'nın katı bir şey vereyim arkadaşlar. Şuraya 60K diyeyim. Yün çorabın bir tanesi 12K olur. Termal çorabın bir tanesi 15K olur. Pamuklu çorabın bir tanesi de 10K lira olur. Evet. Buradan K'yı bulmamız lazım. Devam edelim. Yazdık eşitliklerimizi. Bu konuşmadan sonra Salih aldığı bir termal bir pamuklu çorabın defolu olduğunu fark edince bu çorapları geri verip 15 TL iade almıştır arkadaşlar. Şimdi bir termal bir pamukluyu geri verince 15 lira aldığına göre demek ki bir termal bir pamukluğu 15 liraymış arkadaşlar. Bir termal artı bir pamuklu 15 lira. Termalin fiyatı ne arkadaşlar? Termalin bir tanesinin fiyatı. Termalin bir tanesinin fiyatı 15K'ydı. Pamuklunun bir tanesinin fiyatı 10K'ydı. Buradan K'yı bulacağım.
15K artı 10K eşittir 15. 25K eşittir 15. Her tarafı 25'e bölersem 15 bölü 25. 5 ile sadeleştirdim. 3 bölü 5K'sı. O zaman bize ne diyor arkadaşlar, bulduk işte ne diyor? Kampanyadaki bir adet yünlü çorap. Bir adet yünlü çorap 12K mıydı? 12K'yı sormuş bize. 12K. 12 çarpı 3 bölü 5. O da ne yapıyor? 36 bölü 5. O da nedir? 36'yı 5'e bölerseniz 7.2 TL yapar. Güzel bir diyalog sorusu. Basit bir mantığı var. ÖSYM sorar mı? %100 ÖSYM arkadaşlar sorar. Evet. Soru 2. Bak bu da çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Hikayesi, kurgusu çok güzel. Şimdi ne diyor? Problemler konusunun işlendiği bir derste öğretmeni Seval'e tahtaya kaldırmış ve aşağıdaki soruyu sormuş. Evet, Seval'i tahtaya kaldırıp bir soru sormuş. Bakkaldan tanesi 0.1 TL olan şekerlerden XY tane alan bir kişi kaç TL ödeme yapar? Bu XY iki basamaklı mı arkadaşlar? Evet, iki basamaklı XY demiş. Tamam. 0,1 ve 0.01 sayılarının eşit olduğunu düşünen Seval soruyu çözdüğünde öğretmeni Seval problemin sonucunu 4.32 TL eksik buldun demiş. Şimdi bakın Seval'in doğrusu, önce bir doğrusunu bulalım. Doğrusu ne? Ne yapması gerekiyordu? 0,1'i xy 2 basamak sayısıyla çarpması gerekiyordu. O da ne yapar? Arkadaşlar 0.1 xy 2 basamak, hatta 0.1'i ben 1 bölü 10 yazayım arkadaşlar. Ondalıklı olmasın, kesirle uğraşalım. 1 bölü 10 çarpı xy çözümlersem 10x artı y'dir. 1 bölü 10'u da içeriye dağıtırsam x artı y bölü 10 yapar. Doğrusu bu. Yanlış hesapladığı şey ne? Yanlışına bakalım. Alıyor 0.1 yerine 0.01'i xy ile çarpıyor. Xy 2 basamaklı sayısıyla. 0.01 1 bölü 100 demek. 1 bölü 100 çarpı xy'yi çözümledim. 10x artı y. İçeriye dağıtırsam ne yapar bu? Arkadaşlar x bölü 10, şu 10'un bir sıfırını götürür. Artı y bölü 100. Bu yanlış. Diyor ki 4.32 TL eksik buldun. Yani doğru sonuçtan şundan bunu çıkartırsam 10'a eşit olması lazım. Çıkartalım. Şuraya yazayım arkadaşlar. Yerimiz x artı y bölü 10 eksi x bölü 10 artı y bölü 100 eşittir 434,32. Tamam mı? Ne yapar? Parantezi açayım. X artı y bölü 10 eksi x bölü 10 eksi y bölü 100 eşittir 4,32. Paydaların hepsini ben yüzde eşitleyeceğim. Burayı 100 ile, burayı 10 ile, burayı 10 ile, burayı 1 ile genişlettim. Ne yapar? Devam edelim.
100x artı 10y öyle değil mi? Eksi 10x eksi y bölü 100 eşittir 4.32. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsanız zaten şu 100 ile 4.32'yi çarparsanız virgül kalkar. Devam. 100x eksi 10x ne yapıyor? 90x artı 9y eşittir 432. Hepsini 9'la sadeleştirin arkadaşlar. 10x artı y eşittir 48. Tamam mı? O zaman ben şey diyebilir miyim? X'i 8, x'i 4. 8 nereden çıktı? 48 olacağız ya. Değer veriyorum. X yerine 4, Y yerine 8 verirsem ne yapar? Bizim x, y 2 basamak sayısını bulmuş oluruz. Sayımız ne oldu arkadaşlar? X, y 2 basamak sayısı zaten 10x artı y çözümlenmiş hali yani. Sayımız 48'miş. Cevap C seçeneği. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Basit bir mantığı var. Ama sorulabilecek sorulardan mı? Sorulabilecek sorulardan. Soru 3. Elindeki parayı manava göstererek bu para ile ne kadar meyve alabileceğini soran Ebru ile manav arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Manav, birer kilogram elma ve armut alırsanız paranızdan 10 TL artar. 2 kilogram elma alırsanız paranız tam yeter demiş. Ebru, sadece armut almak istiyorum. Manav, 2,5 kilogram verirsem paranızdan 5 TL artar. Buna göre Ebru'nun manava gösterdiği para, yani Ebru'nun elindeki para kaç TL onu soruyor. Arkadaşlar önce bir şuraya elma, armut yazdım. Elmanın 1 kilogramı E TL olsun. Armutun 1 kilogramı A TL olsun. Şimdi diyor ki birer kilogram elma ve armut alırsanız paranızdan 10 TL artar. 1 kilo elma aldım. Ebru 1 kilo elma aldı. Artı ben almışım. Evet, Ebru olduk. Armut A, bir de 10 lira parası arttı. Ebru'nun parası bu. 1 kilo elmanın, 1 kilo armudun ve 10 lira para üstü Ebru'nun parasının toplam değeri. Bu aynı zamanda 2 kilogram elma alırsanız paranız tam yeter. Ya da bu neye eşit? 2 kilogram elmanın. Bu arkadaşlar bu eşit dediğim Ebru'nun parası. Ebru'nun parası ya 2 kilogram elma yetiyormuş ya da 1 kilo elma 1 kilo armut alırsa da 10 lira kalıyormuş. Buradan E'nin A cinsinden değerini bulayım. Eşitini. Buradan E'ne eşit A artı 10 oldu. Devam edelim. Hatta E yerine yazayım A artı 10. Hepsini A cinsinden yazdım arkadaşlar. O zaman elma A artı 10 TL, armut A TL. Ebru'nun parası ne? Ebru'nun parası. Ebru'nun parası ya şu değil miydi arkadaşlar? Şu eşit dediğim şeyler. Ya 2E yerine yazın ya da şurada yerine yazın. E'nin 2 katını alacağım. 2 çarpı E'ne eşit A artı 10'du. A artı 10. O da ne çıktı? 2A artı 20 TL. Tamam. Anlaşıldı mı?
Şurada bir şu diyalog var. Manav 2,5 kilogram verirsem paranızdan 5 TL artar diyor. 2,5 kilogram verirsem hani armut almak istiyorum diyor. Armuttan 2,5 kilogram verirsem. Yani şu A'yı 2,5 ile çarparsam şuraya yazıyorum arkadaşlar. 2,5 5 bölü 2 demek. 5 bölü 2 çarpı A artı 5 lira artar. Bu Ebru'nun parasıdır. Ebru'nun parasını biz bir de A cinsinden 2 artı 20 bulduk mu? Bu da 2A artı 20'ye eşit. Paydası 1. 2 ile eşitledim. 5 A artı 10 bölü 2 eşittir 2A artı 20. İçler dışlar çarpımı 5A artı 10 eşittir 4A artı 40. 4A'yı buraya 10'u buraya alırsam A eşittir 30 çıkar. 30 lira. Ne diyor? Ebru'nun manava gösterdiği para. Ebru'nun manava gösterdiği para şu değil miydi arkadaşlar? Şu 2 artı 20 idi. İşte burada getirip A yerine 30 yazacaksın. Yazayım. A yerine 30. 2 çarpı 30 artı 20 Ebru'nun parası ne yapar? 80 lira yapar. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet. Soru 4. Ne diyor bakalım soruda? Soruda şunu demiş. Gülce bir kırtasiyede alışveriş yaptıktan sonra alışveriş fişine baktığında aldığı 5 tane aynı fiyatlı kalemin 5 8 tane olarak, aldığı 4 tane aynı fiyatlı silginin 2 tane olarak fişe yazıldığını görmüş ve kasiyere durumu göstermiştir. Daha sonra kasiyer Gülce arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Kasiyer, fişinize bakabilir miyim? Gülce, buyurun. Kasiyer, özür dilerim yanlışlık olmuş, ödeyeceğiniz tutarı tekrar hesaplayıp para iadesi yapayım. Gülce, bir tane kalem fiyatının bir tane silgi fiyatının kaç katı olduğunu söyler misin? Kasiyer, 2 katı. Arkadaşlar dayanamayacağım artık. Çözüm için tablo oluşturacağım. Kasiyer, para iadeniz 8 TL oldu. Gülce, teşekkür ederim. Buna göre bir tane kalemin fiyatı. Zaten anladım ya. Yani şunu diyor arkadaşlar. Kalemi yazdım. Kalem, kalem. Gülce kalem ve silgi almış değil mi? Bir tane kalemin fiyatına X TL dedim. Bir tane silginin fiyatına da Y TL dedim. Gördünüz mü? Şimdi doğru olarak yaptığı alışveriş ne? Gülce'nin yaptığı alışveriş doğru. 5 tane kalem alması lazım. 5 tane kalem alması lazım. Bak. Gülce 5 tane aynı fiyatlı kalem, 4 tane aynı fiyatlı silgi. 4 tane de silgi alması gerekiyor. 4 tane silgiyi de 4 Y ödeyecek. Yanlış olan ne? Yanlış olan ne? 5 tane aynı fiyatlı kalemi 8 tane olarak, 4 tane aynı fiyatlı silgiyi 2 tane olarak işlemiş. 5 tane kalem yerine 8 tane kalem, 2 tane silgi yazmış. Ve bir de bir kalemin fiyatı bir silginin fiyatının kaç katı ile ilgili bir şey vermiş. Bak burada şu diyalogda bir tane kalemin fiyatı bir tane silginin fiyatının kaç katı? 2 katı demiş. O zaman ben şunu yazabilir miyim şuraya? X niye eşit?
2 tane y'ye eşit. Tamam. Şimdi para iadesi ne kadar? 8 lira. O zaman yanlıştan doğruyu çıkartırsam 8'e eşit olacak. Öyle değil mi? Yanlış hesapladığı fiyat 8x artı 2y'den neyi çıkartmam lazım? 5x artı 4y'yi çıkartırsam 8 bulmam lazım. 8x artı 2y eksi 5x eksi 4y 8'e eşit. 8x 3x eksi 2y 8. Arkadaşlar x yerine ben x yerine 2y yazabilir miyim? Şuradaki x yerine 2y yazsam. Ne yapar o zaman orası? 3 çarpı 2y eksi 2y 8. Bura ne diyor? Ne yapıyor? 6y eksi 2y 8. 4y 8'den y'yi 2 buldum. Y 2 ise arkadaşlar x nedir? 4. Bir tane kalemin fiyatı diyor. Kalem zaten x'ti. Cevap ne bulundu arkadaşlar? Cevap A seçeneği. Tamam. Soruda zor bir şey yok arkadaşlar. Evet. Soru 5. Gelelim. Giyimse adlı internet sayfasından Tuğçe'nin telefonuna aşağıdaki mesaj gelmiştir. Toplam 185 adet 1 TL'lik, 5 TL'lik ve 10 TL'lik ürün şimdi stoklara eklendi. Evet, tamam. Tuğçe sayfada bulunan 1 TL'lik, 5 TL'lik, 10 TL'lik ürünleri incelediğinde 10 TL'lik ürünlerin toplam tutarının 1 TL'lik ürünlerin toplam tutarından 190 TL fazla olduğunu, 5 TL'lik ürünlerin toplam tutarından ise 250 TL eksik olduğunu görüyor. Buna göre bu sayfada 1 TL'lik kaç ürün vardır diyor arkadaşlar. Şöyle şuraya yazacağım. 1 TL'lik değil mi? 5 TL'lik ve 10 TL'lik ürün. 1 TL'lik üründen x tane olsun. Bundan y tane olsun 5 TL'likten, bundan z tane olsun. Toplam kaç tane ürün var arkadaşlar? Bak toplam şurada vermiş. Telefona gelen toplam 185 adet diyor. O zaman x artı y artı z'yi ben 185 diye not alayım mı? Alayım arkadaşlar şuraya. Bak. Bunu not aldık. Devam edelim. Şimdi bunların x tane var ya. 1 TL'likten x tane varsa bunların ekonomik değeri, parasal değeri ne yapar? X tane 1 TL'liğin değeri x TL yapar. Y tane 5 TL'nin değeri 5Y yapar. Z tane 10 TL'nin değeri 10Z yapar arkadaşlar. Bakın bir de soruda devam edelim. Bize ne diyor? 10 TL'lik ürünlerin toplam tutarının, yani 10Z'nin toplam tutarı bu. 1 TL'lik ürünlerin 1 TL'lik ürünlerin toplam tutarından 190 fazla. Yani X'in 190 fazlası. O zaman ben şunu diyebilir miyim?
X artı 190 eşittir 10Z. Bu aklınızda dursun. Bir de bir şey daha vermiş. Bak 10 TL'lik ürünlerin toplam tutarının 1 TL'lik ürünlerin toplam tutarından 190 fazla. Tamam. Aynı zamanda bu 10 TL'lik ürünlerin toplam tutarının 5 TL'lik ürünlerin toplam tutarından 250 eksik olduğu söyleniyor. Ha, yani şu 10Z neyden arkadaşlar? Şu 5 TL'likten 5Y'den 250 lira eksik. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Hatta şurayı sadeleştireyim. Bak 5'e bölün bunun hepsini. Y eksi 50 eşittir 10Z yapar. Hatta burada y'yi yalnız bırakın. Y ne çıkar? 10Z artı 50. Arkadaşlar hepsini tek bir cinsten yazıp getirip şurada yerine yazacağım bak. X, Y, Z'nin hepsini Z cinsinden yapıp X artı Y artı Z 185'te yerine yazacağım. Hatta buradan X'in ne bulurum arkadaşlar? Bak şurada X'i ne bulurum? X'i de şey yapın. Yalnız bırakın. X'in Z cinsinden değerine çıkıyor. 10Z eksi 190. Bak X'in Z cinsinden değeri 10Z eksi 190. Y'nin Z cinsinden değeri 10Z artı 50. Getir burada yerine yazıyorum bak. X yerine ne yazıyorum? 10Z X yerine 10Z eksi 190 artı Y yerine ne yazıyorum? 10Z artı 50 artı Z eşittir <clears throat> ne çıktı arkadaşlar? 185. 10Z 20Z öyle değil mi? Bu arada arkadaşlar burayı ben ne yaptım? 5'e bölersem şurada bir hatamız var. Şurası 2Z olacak. Eşittir 2Z olacak. Ha. Şurayı da düzelteyim. 2Z olacak. Ha, tamam. O zaman burayı da düzeltmem lazım. 2Z şurayı. 2Z tamam. Ne yapar? 10Z 2Z Z 13Z eşittir. Ne çıkacak arkadaşlar? Bu tarafa aldım. Bu artı diye geçecek. 375 50 çıkartırsam bu da eksi 50 325. 13'e bölersek 325'i Z'si 25 çıktı. Z25 bize ne diyor arkadaşlar? Soruda ne sormuş? Buna göre sayfada 1 TL'lik kaç ürün vardır diyor. X taneydi. X'in de Z cinsinden değerini biliyordum arkadaşlar. Neydi X'in Z cinsinden değeri? 10Z eksi 190'dı. O da ne yapar? Z yerine getirip 25 yazarsan 250 eksi 190'dan ne çıkar arkadaşlar? 1 TL'lik 60 tane ürün bulunur. Evet arkadaşlar. Devam.
O soruyla ilgili yorum yapmadım. Çıkar mı? Çıkabilir. Çıkmayabilir. Ama soru 6. Ha, buna benzer bir soru biraz önce de yapmıştık arkadaşlar. Manav sorusu. Yine aynı muhabbet. Yine para üstü. Ya ÖSYM bunu sorabiliyor işte ya. Böyle bir karşılıklı bir alışverişte bir para üstü, o hata yapma durumu falan. Hatta bunlarla ilgili soruları hatalı işlem sorularında da çözdük. Burada diyalog sorularında da var. Burada da hata yapabiliyor. Evet, okuyalım. Ayşe Hanım bir manavdan kütlesi kilogram cinsinden tam sayı olacak şekilde domates alacaktır. Bunun için manava bir miktar para verip 5 kilogram domates istediğini söylüyor. Daha sonra manav ile Ayşe Hanım arasında aşağıdaki diyalog geçiyor diyor. Manav, bozuk param yok, para üstü veremiyorum. Ayşe Hanım, o zaman para üstü olmayacak şekilde ilave domates alayım. Manav, 80 TL daha verirseniz ilave 3 kilogram, 10 TL daha verirseniz ilave 1 kilogram domates verebilirim. Buna göre 1 kilogram domatesin fiyatı arkadaşlar. Ya bu diyaloglarda zaten böyle bakkal manav böyle hesap yapıyor mu ülkemizde? Evet, yapanlar var ama bazıları da anlamıyor. Ben zaten bazen yaptıkları hesabı ben de anlamıyorum yani. 10 lira ver 5 üst vereceğim diyor. 2 liram var mı? 2 lira veriyorsun. 10 lira veriyor falan. <laughs> Benim de kafam karışıyor o zaman. Evet, haydi bakalım. Ne yapacağız? Şunu yapacağız arkadaşlar. Domates. Domatesin kilosu. Domatesin kilosu. Domatesin kilosu. Domatesin kilosu ATL olsun. Tamam mı? Ayşe Hanım'ın parası da Ayşe Hanım'ın parası da Ayşe Hanım büyük A diyeyim ona da. Tamam mı? Ayşe Hanım'ın parası da büyük A. Hatta isterseniz karıştırmayayım A'lar. Hocam hangi A'yı kastettiğinizi anlamayız. Ayşe Hanım'ın parasına da BTL dedim. Bu domatesin kilogram fiyatı ATL. Tamam mı? Bakın ne diyor? Kütlesi kilogram cinsinden tam sayı olacak şekilde domates alacaktır. Yani öyle buçuklu domates almayacak. 1,5 kilo, 2,5 kilo yok. 3, 5, 7 tam sayı. Bunun için manava bir miktar para verip 5 kilogram domates istediğini söylüyor. Arkadaşlar manavda para üstü yok diyor. O zaman para üstü 80 TL daha verirseniz bak. Bak bak dinle. 80 TL daha verirseniz ilave 3 kilogram. Şimdi bak bu adam önce ne alıyordu Ayşe Hanım? Ayşe Hanım 5 kilogram alabiliyor. 5 çarpı A alabiliyor. Tamam mı? Çünkü kilogram fiyatı domatesin nedir? A TL. 5 kilogram aldı. Artı 3 kilogram daha alabiliyor. 80 tane TL daha verirseniz ilave 3 kilogram. 3 kilogram içinde 3A ödeyecek. Normalde ilk başta parası ne kadardı ödediği parası? B. Buna 80 lira bir ilave etmem lazım. B artı 80. Tamam mı?
10 TL daha verirseniz ilave 1 kilogram. 5A zaten alabiliyordu. İlave 1 kilogram aldı. A, B'ye ne kadar eklersem diyor. 10 lira daha eklersem. Tamam mı arkadaşlar? Şurası ne yapıyor? Şunları düzenleyelim. 8A eşittir B artı 80. 6A eşittir B artı 10. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkarırsam 2A eşittir bu B'ler gider. 80'den 10 çıkarsa 70. O zaman A domatesin 1 kilogramının fiyatı 35 TL yaptı. 1 kilogram domatesin fiyatı sorulmuş. 35. Evet. Arkadaşlar ÖSYM'nin %100 sorabileceği sorulardan olmuş. Güzel soru. Çok basit. Ama anlamak önemli. Yani o şu yazmış olduğum şu eşitlikleri, şu yazmış olduğum şu eşitlikleri kurmak mesela. Farklı çözebilir misiniz? Çözebilirsiniz. Güzel soru. Soru 7. Ne diyor? 99'ar kişilik iki farklı kuyruğun birinde bekleyen Ali'ye, diğerinde de bekleyen Veli arasında açtık konuşma geçiyor. Ali ile Veli arasında. Ali, senin olduğun kuyrukta arkadaki kişi sayısı ile benim olduğum kuyrukta önümdeki kişi sayısı birbirine eşit. Arkadaşlar şöyle çizgi çekeyim ya. Tamam. Ali burada. Veli de burada. 99 kişi var kuyrukta bu arada. Ali'nin bak bir de okuyayım. Senin olduğun kuyrukta arkadaki kişi sayısı Ali Veli'ye diyor. Yani Veli'nin arkasındaki kişi sayısı benim olduğum kuyrukta önümdeki kişi sayısına eşit. Buradakine eşitmiş. O zaman ben bunların arkadaşlar bak dikkat edin. Ali'nin önündeki kişi sayısına x dersem Veli'nin arkasındaki kişi sayısını da x demiş olurum. Öyle değil mi? Tamam. Şu V harfini düzgün yapmak istiyorum. Tamam. Bunu bulduk. Veli. İkimiz de olduğumuz kuyrukta önden aynı sıradayız. Ha, Ali'nin önünde x kişi varsa Ali x artı birinci kişi. O zaman Veli de x artı birinci kişi. O zaman Veli'nin önünde de x kişi var arkadaşlar. Al. Onu da bulduk. Birer kişi de bunlar. Tamam mı? X kişi önlerinde var. Zaten kuyruk 99, o zaman Ali'nin de gerisinde x kişi var. Toplam 99 kişi mi kuyruğumuz? Bak 99 kişi. O zaman ne diyeceğim kişi sayısını hesaplarken arkadaşlar? Ali ya da Veli fark etmez. İkisi de zaten kuyrukta önünde arkada aynı kişi varmış. Şu an gördüğümüz çizince gördük. Ali'nin arkasında x kişi var. Bir de Ali var. Önünde de x kişi var. Toplam 99 kişi olacakmış. Öyle değil mi? 2x eşittir 98. X eşittir 49. Demek ki Ali'nin önünde 99 kişi var. Ali'nin önünde de 99 kişi var. 49 kişi var. Arkasında da 49 kişi var. Ali sondan kaçıncı diyor. 49 kişi varsa arkasında kendisi sondan 50. kişidir arkadaşlar. Cevap Deniz.
Tamam. Arkasında 49 kişi varsa kendisi 50. kişidir. Atıyorum birinin önünde 20 kişi varsa, önünde 20 kişi varsa kendisi 21. kişidir. Son sorumuz soru 8. Evet. Ne diyor bakalım. Bir otel müdürü otelde kalan müşteri sayısını bilgisayarından incelediğinde aşağıdaki tabloyu görmüştür. Bakın. 20.07.2020'de 21.07.2020'deki tarih. Bak. 21'inde bak bir gün sonrasındaki bir gün önce bu kadar kişi var. Tabloyu inceleyen müdür resepsiyon aramış ve resepsiyon ile aralarında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Müdür 21.07.2020 tarihinde otele giriş çıkış yapan toplam müşteri sayısını öğrenebilir miyim? Resepsiyonist. Toplam 120 kişi giriş çıkış yapmıştır diyor. Buna göre 21.07.2020 tarihinde otele giriş yapan kaç müşteri vardır? Arkadaşlar iyi dinleyin. Şimdi şunu bir toplayalım arkadaşlar. Şu otelimizde toplam kaç kişi var? Ayın 20'sinde. Ayın 20'sinde toplam kaç kişi var arkadaşlar otelde? 37, 67, 77, 85, 109. 21'inde kaç kişi var? Toplayalım. 15, 35, 45, 49, 59, 65, 75, 83. Tamam. Şimdi arkadaşlar otele X kişi girsin 20'sinden 21'ine geçtiğimiz gün. Giren, otele gelen, otele giren, giriş yapan, çıkış yapan. X kişi giriş yapsın, Y kişi çıkış yapsın arkadaşlar. Tamam mı? Ya da giriş X evet, çıkış Y mi dedim? Tamam, fark etmez. Tamam. 109 kişi vardı. 109 kişi vardı. 109 kişi vardı ayın 20'sinde. X kişi girdi, Y kişi çıktı. Ne oldu arkadaşlar? 83 kişi mi oldu 21'inde? Tamam mı? Şu X ve Y'yi karşı tarafa atsam arkadaşlar. Buradan Y eksi X ne çıkıyor? 83 de bu tarafa alsam. Ne yapar? 109'dan 83 çıktı. 19, 26. Bizim müdür kaç kişi giriş çıkış yapmış deyince 120 dememiş mi? Yani bu X artı Y'yi de biz Y artı X'i de 120 biliyoruz. Giriş yapan müşteri sayısı X'i soruyor arkadaşlar. Şurayı yok etmek için bunu eksiyle çarparsam. Gördünüz mü? Ne yapar? Eksiyle çarparsam 120'den 26 çıkartırsam ne çıkıyor arkadaşlar? Hatta alt alta toplarsak X, Y'yi de bulabiliyoruz ya. Bunu öyle de yapabiliriz. Bize Y lazımdı. Ne yapar? 120'den 194 eşittir. Eksi x artı gider. 2x. Buradan x ne çıktı arkadaşlar? 47. Demek ki giriş yapan müşteri sayımız kaçmış arkadaşlar? 47'ymiş.
Evet arkadaşlar, diyalog sorularını da bitirdik. Bundan sonra sayı kesir probleminde sadece metin özel soruları kaldı. Biraz sert sorular. İçinde ÖSYM sorusu olabilecek mantıklı sorular da var ama biraz zor sorular da var. Sayı kesir problemiyle ilgili son videomuza geçeceğiz. Metin özel videosuna. Metin özel videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.